Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün abur cubur aldım, bir dakika.
Çekilin. Çekilin çekilin.
Bugün abur cubur almıştım.
Önce ben alacağım. Yaşlılara öncelik.
Ne aldım onlara bakalım ve tanıyacağız.
Ama öncelik her zaman.
Bir tane bu olduğunu zaten hatırlamıyorum. Size söz verdiğim gibi deneyeceğim demiştim. Bu Ruffles peynir. Peynir aromalı.
Bir, iki, üç,
Arkadaşlar annem birkaç tane aldı. Patos ama neydi? Tika
ve şimdi açsın.
Dünya lezzeti. Hindistan.
Çıkar.
Hindistan'mış arkadaşlar. Bakalım. Bunları gördük zaten.
Evet.
Ee, bir tane Fanta. Arkadaşlar bu Fanta acayip ucuz.
Mi?
bir litre on dokuz lira.
Umarım vegandır.
Yok. Sana çıktı mı dua et. Bana bir şey çıkmadı. Ben de
Bir tane Biel kruvasan.
Oo, bana da çıkmadı.
Bir tane biskolata.
Bana
Arkadaşlar bu şey böyle topçuklu biskolata.
gençler, bol şans.
Topçuklu biskolata bu.
Ben gidiyorum.
Bu da şöyle bir biskolata.
Nereye gidiyorsun?
Anana... Neydi bunun ismi? Kakoslu.
Bir de
Şimdi neyden başlayacağız dersen, ha daha bitmedi galiba.
ve bir yarışmacımız sona ermiş oldu.
Bir tane de şunlar aldım arkadaşlar.
Ama herkes gidiyor ya.
Bu ne? Bebotu Süper Belit. Hiç denemedim.
Heyecanla hazırlamayacağım.
Bunu görüyorsunuz.
Birlikte başaracağız.
Bu gitsin.
Su
İlk önce bundan başlayacağım. Bunu tadım ya da baş.
Olmazsa şansını zorlama.
Kruvasandan, kruvasandan başlayacağım. <coughs> Bir dakika arkadaşlar, geliyorum su için.
Al hadi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, biz gerçek bir ekibiz, farkında mısınız? Yani Sudenaz'ın Berra'ya yardım edeceği kimin aklına gelirdi ki?
Kardeşimle bize çıkmadı. İkimiz aç kalacağız. Bize de biraz verir misiniz?
Size mi? Asla.
Madem aç kalacaksınız, daireden çıkın. Sadece yarışmak istemiştik. Kardeşime bakın. Kısa bir teneffüs yapalım. En azından yarım saat paylaşalım.
Tamam ama senin için değil. Kardeşim. Çocuklara vermiyoruz.
Teşekkürler. Al şunu. Genze iki bin yirmi fizik öğretmeni geldi. Tam iki saat ders zamanı.
Arkadaşlar ne olur ne olmaz kendime daha yine su aldım. Her an bir tehlikede dişelebilirim. Ananı sikeyim telefon.
Sessizlik. Şut çıkaralım, çemberden dışarı atarım. Onlar ders dinlerken zamanı biraz hızlandıracağım. Ama her şeyden önce görüyorsunuz.
Ben bir şey almadım, öyle başlıyoruz.
Bu videoda on dörtten fazla karakter oynuyorum. Ve inanın bu kadar çok role girmek ve bunu göründüğü kadar kolay değil.
<coughs> İlk önce bir suyumuzu dolduralım.
O yüzden beni seven ve destekleyen herkesten şu anda bu video için rekor beğeni istiyorum. Bu videoyu bir haftada en az yüz bin beğeni yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
Çükünü çıkaran peynir Düştüm. Yine çemberden dışarı çık.
Ananı sikeyim.
Neyse, bir yanından bakalım kendimi abonelerimiz için feda etmiş oldum. Sizin için her şey değer.
Bir dakika arkadaşlar.
Ve gençler, ben artık gidiyorum.
Üzgünüm. O sizin için önemli. Artık ben de benim aktiviteyi devre arasında. Ve dersimiz bugünlük bitmiştir. Tuvaletim geldi. Oo, ya şimdi üşüdüm de benim de tuvaletim gelmeye başladı.
Buraya tuvalet getirmediniz. O nasıl bir rezalet?
Ee, onu düşünmemiştim. Bunun için de bir yarışma yapsak.
Saçmalama.
Hemen ihtiyaç olan bu. Çabuk buraya tuvalet getirin. Tamam tamam. Artık tuvalet de var. Hatırladınız mı? Benim de bunda kalmıştı. Bunu hiç unutmamıştım. Ellerim oldu ama neyse şimdi güvenliyorum. O zaman hazırsanız gece oluyor ve yarın sizi bambaşka sürprizler karşılayacak. Ne, ne oluyor? Buraya aydınlanmayan slime'ımız var.
Давай, давай, прямо на там, где этот. Фигарь.
Bilerek mi yaptım?
Beşinci günden herkese günaydın.
Arkadaşlar.
Oo, yerler rahat değil ya. Bu yaşlı
Почему? Arkadaşlar küçük bir olaycık yaşandı.
Hiç görmeyeceğim. İstiyorsanız çıkabilirsiniz hırsızlar.
Bekleyin iki dakikaya geliyorum.
Çok bekler. O halde bugünün kurallarını anlatıyorum.
Bir dakika.
Gördüğünüz gibi çember tam dört eş parçaya bölünmüş.
Kime açacağım?
Yalnız bu sekizgen çember değil.
Sekizgen tam dört eş parçaya bölünüyor.
Arkadaşlar küçük bir olaycık yaşandı ya, minicik ya.
Zaten söylemiştim.
Azıcık şu kadar bir su dökülmüş olabilir. Neyse.
Bu dört eş parçada çocuklar, gençler, yaşlılar ve kötüler var. Yani kadarıyla gerekmiyor mu?
Aa, aa. Açamadım.
PUBG ekibinin ilk önce PUBG devre ayrı bir grup vardı.
Ay sikeyim.
Biz zaten en başından beri gruptuk. Değil mi gençler? Son iki, üç, iki, bir. Biz, biz, üç, iki, bir, biz Efekan Kanal.
Ne bakayım.
Eh, zırvalamayı kesin de. Ne oynayacaksak çabuk söyleyin. Peki madem gördüğünüz gibi şu anda bütün envanter Artık dairenin dışında. Yemek bölümü, içecek bölümü, oyun bölümü ve arkamda gördüğünüz gibi tuvalet bölümü.
Bu arkadaşlar.
Ve biliyorsunuz ki normal şartlarda daireden çıkamıyorsunuz. Ama şimdi sizinle çocukluğumuzda oynadığımız bir oyunu oynayacağım. Şimdi her takıma ikişer minder vereceğim. Sağ ol yönetmen. Yere basmadan sadece minderlerin üstüne basarak sahanın dört bir tarafında istediğiniz gibi dolaşabilirsiniz. Oha! Küçüklüğümüzde oynadığımız yerde lavabo bölümü. Kanka sen hala küçüksün. Tam olarak öyle. Çember yerine minderleri kullanacaksınız. İçerisi her zamanki gibi güvenli olacak. O zaman hazırsanız oyunumuz başlasın.
Huysuz beş. Önce yemek getirin.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ama yemek kalmayacak. Bunların hepsi çamurun yemekleri.
Ne? Kimse bana ne yapacağımı söyleyemez.
Ah yeter be. Sizle mi uğraşacağım? Çıkıyorum ben.
Yaşlılar grubu da erken dağıldı. Çünkü Hürdan eğlendi.
Bana bak, bir kez daha yaşlı seni gebertirim.
Ha, ne yapıyorsun? Ayaklarımı niye bağlıyorum?
Bu ne ya?
Burada ısınmışım neden ki? Oha, peki nereden buldun? Yönetmenden çaldım. Yiyeyim ben oğlum. Vay be. Uyurum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne olacağım? Efekan, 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 tablete, tablete koş.
Güzel.
Belim tutulacak belim. Nasıl bir yarışma bu? Oo, burada istediğim her şey var. Neden hepsini almayayım ki? Elif, bekle geliyorum. Nereye gideceksin abi? Ben yemek almaya gidiyorum. Bize de alsana. Ne bulursam o.
Kim gidecek? Benim denge problemlerim var. Bana bak.
Ben de çok heyecan yapıyorum ya.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Oo tamam ya tamam ben giderim.
Bu yüzden arkadaşlar kaç üzerinden kaç?
Şaka yok. Minderle nereye gidiyorsunuz?
Bir can Nutella tadı var.
Ver lan şunu. <laughs> Çizgiyi geçemezsin.
Krem de tadı var. Ama arkadaşlar çok güzel. Şakası makası çok güzel.
Üzgünüm ekip, çemberin dışında hiçbir kural yok.
on üzerinden sekiz.
Artık minderim var.
Ben bir buna
Biraz bol şans. İki de daha varmış.
şunu koyayım.
Alabiliyorsanız alın. Ulan hain herif. Niye sana o kadar yardım ettik? Karşılığı bu muydu? Hayatın ilk kuralı. Kimseye güvenmeyin. Özellikle de bana asla. <laughs>
Seni var ya bir ele geçirirsen. Abi ne yapacağız ya? Kaldık mı şimdi burada? Ay susun. Yapma kimse. Ben gerçekten dayanamayacağım. Kaç gündür buradayız ya. Sinirim bozuldu.
Hayır ya. Niye zaten elendi? Hiç sonuna kadar dayanamıyorum.
üç saattir kapanıp duruyor.
Yine için.
Yine için. Sudenaz. Sudenaz nerede? Oh. Oho. Ne yapıyorsun lan? Yaklaş.
Daha kapatmasına izin vermeyeceğim. Buna geçiyoruz.
Lan yaklaş lan.
Lan bize hızlı koşuyor.
Bundan iki tane yiyeceğim.
İşte bu kadar. Yine intikamını aldım.
Bu Rüzgar abi bir yerden dışarı çıktığı için elendi.
Ne?
Ve Rüzgar da dengesini kaybettiği için elendi.
Sana her şeyi gösteremeyiz.
Her neyse, her şeye değdi. Hem de Türkiye'de.
Ailemi cezası bırakmadı.
Vay be, kendisini bizim intikamımız için feda etti. Teşekküre gerek yok tatlım. Bu oyunu kazanacaksınız ve o gizemli kutu bizim olacak. Ona göre.
Elendiğime göre istediğim şeyi yiyebilirim. Görüyor musunuz? Kudurum.
Abim de gitti. Ben tek başıma ne yapacağım ki ya? Ben de bırakıyorum.
Yamaç da dayanamayıp elendiğine göre ıslak günde tamamen elendi.
Arkadaşlar kapandı, özür dilerim. Ya video, video çıkıp duruyor.
Böylelikle bir turun da sonuna gelmiş olduk. Evet ama yarına kadar açlıktan öleceğiz ya. Of. Alın hadi. Bunları da yiyin. Dede gerçekten pizza mı veriyorsun?
Güzel.
Pizzayı değil. Çubuk kraker diyorum. Şansımı zorlama. Kralsın be huysuz amca. Valla şükür. O zaman yarın en sürprizli güne görüşmek üzere. Tabii videoyu beğendiyseniz. Beğenmediyseniz yarına geçmek yok. Bekliyorum. Beğendin mi? Tamam. Yani bence de. Pamuk eller beğeni butonuna. Desteğinizi bekliyoruz.
Güzel.
Yani bakın sırf sizin için burada kalıyorum. Artık bence de beğenin.
Yani burada ne şartlarda yaşıyoruz? Beğenin ve abone olun. Onları duydunuz. Dördüncü günümüz başlıyor. Ve kalan yarışmacılar Huysuz, Efekan Emir, Berkcan ve Ebubekir. Heyecanlıyım. Berner dün ders gelmediği için yarışmadan gece ayrılmaya karar verdi.
Sardım seni tatlım bırakmam, her şeyim oldun dinle nabzım hiç usanmaz, yavaş atmaz, seni gördüğü yerde inanma, bir rivayet uğruna bizi.
Yok artık ya. Her neyse, bir sonraki efsane bir noktaya taşıyoruz. Çünkü dünya artık var. Orayı dolduracağız. Nasıl? Gördüğünüzdeki çevireceksiniz ve ilk envanterler kazanacaksınız. Fakat sadece bir çevirme hakkınız var. Önce biz, biz, biz. Tabletler çevirin. Üçüncü
Aman sikeyim.
O T V mi? Oha oha, daha neler. Vay be, bu iki velet gerçekten çok şanslı. Efekan ve Emir çemberdeki saatini A T V ile dilediği gibi değerlendirebilecek. Oley! Oley! Yok artık ya. Yeter.
Arkadaşlar ben biraz mola verip geliyorum.
Umarım bir şey çıkar. Bakalım ne çıkacak. Bir hafta yerine çadır çıktı. En azından tiny house olabilirdi. Üzgünüm, bütçemiz çadıra yetiyor ama bir sonraki bölümde eğer beğenirseniz neden olmasın. Hadi güzel bir şey çıksın. Hadi hadi hadi. Ne? Halka mı? Gerçekten mi? Aynen öyle. Yarışmadaki kalan sürenizi bu iki halkanın içerisinde geçireceksiniz. Eğer dışına değerseniz elenirsiniz. Ne? Yok artık. Yere mi koyacağız? Ama bu haksızlık, dedeme çadır çıktı. Oğlum çadırı bırak, şu veletlere A T V çıktı, daha ne olsun? Kural kuraldır. Oğlum ya, hayattaki şansımız. Ne kadar dayanacağız ki böyle? Vallahi bilmiyorum kanka. Nasıl dayanacağız anlamadım. Oha lan.
Hiç kimse bizim kadar şanslı olamaz. Baksana. A T V'deyiz. Hayatımda hiç bilmemiştim. Net kazanacağız kanka, net. Helal oğlum. Baksana. A T V'de yenersek elenme olasılığımız yok. Acaba şu tuşa basınca ne oluyordur? Bilmiyorum ki. Lan ne yapıyor lan bunlar? Çok hızlı! Çok hızlı! Helikopter gibi! Ben bile bu kadar bağırmazdım. Çok hızlı! Gördün mü? Formula yarışında hızlandı. Hayatımın en hızlı anıydı. O kadar hızlıydı ki çizgiyi geçmeleri bir dakika aldı. Ve elendiniz. İyi ki A T V bize çıkmamış ha. Baksana A T V sayesinde elendiler. <laughs> Kanuna göre artık kazananı belirleme zamanı. Tekrar soruyorum. Sizce kim kazanacak? Hadi artık bitirelim şu işi.
Bak kafayı yiyeceğim.
Onca günün sonunda çadırda rahatlıyordum. Rahatımı bozmasanız olmuyordu değil mi? Artık finaldeyiz. Görmüş olduğunuz gibi karşınızda camdan bir yol ve yolun sonunda gizemli bir kutu var. Yan yana duran camların beşi sağlam, beşi ise bastığınızdan kırılacak şekilde ayarlandı. Oo, şimdiden heyecan yaptım valla. Bu iş gerçekten Squid Game'e benzemeye başlamadı mı? Hazırsanız son kısımda büyük ödülle devam ediyoruz. Önce kim başlayacak? Başlıyorum. Atla kanka.
Arkadaşlar yiyorum.
<laughs> E bu kadar kolay mıydı?
Bunu kaldırırsın hepsini.
Hı hı.
Cesaret benim işim demiştim. Hislerim kuvvetlidir.
Anne.
Nereye geçsem? Atlıyorum kanka.
Eh yani.
Al işte ya. Of. Daha baştan gittik. Ebu Bekir elendi ve son iki yarışmacımız kaldı.
Sekiz.
Sen benim dedemsin. Önden gidip kendini feda etmene izin veremem. Senin yerine ben deneyeyim dedem. Çok konuşma da yürü hadi. Tamam. Buraya gitmek zorundayım zaten.
Patosu deniyoruz.
Neyi seçsem ya? Hangisine bassam ki? Oh, oh, bundan olmazdı zaten. Öldüm mü? Kanka alt tarafı yirmi santim yükseklikten düştüm. Ya. Neyse, her zaman öğrendim. Berkcan da elendi. Şimdi sırada Huysuz amca var. Son kalan yarışmacımız. Eğer başarırsa... Ne var gizemli kutuda söyle hadi.
Acayip kötü. Bunu gördünüz mü arkadaşlar? Şu kadar puan bile vermem.
Herkes umarım yarışmayı Huysuz amca kazandı. Huysuz amca için beğeni ve konuşabilir miyiz?
Eksi sıfır hatta.
Kazandı görüyorsunuz. Aha! Şuraya bakın. Galiba bana araba çıktı. <laughs> Hep bunu beklemiştim. Hepinizi ezdim.
Şaka değil mi bu?
Oo!
Yok artık ya. Keşke ders çalışmak için çıkmasaydı.
Nasıl olur da ihtiyar kazanır? Neden herkes oraya bakıyor ki? O sadece yoldan geçen bir arabaydı. Huysuz amcanın kazandığı arabaysa bu. <laughs> Ulan eşşoğlu eşek. Onca gün bunun için mi yarıştın? Sakin ol Huysuz amca. Bir dakika gelmeyin sakın.
Arkadaşlar yok. Kötü ya bu.
Eğer bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız videoyu beğeniyorsunuz.
Geldik buna.
Çünkü ikincisinde efsane bir sürprizimiz olacak ve hepiniz çok sevineceksiniz.
Bu ne bu topçuklu?
Durun, durun gelmeyin peşime.
Yanlış anlaşılma. Siz. <coughs> Şekli böyle arkadaşlar. Topçuklu. Arkadaşlar. Çok güzel. Ağzına attı mı tadı geliyor. Ağzına attığın gibi. Bak. Geldi direkt geldi sana.
Altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Gen Z'nin geleneksel oyuncaklarıyla karşınızdayım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkamda bir Survivor parkuru var. Fakat yarışacakları tek başına bir sürü bir sürü etap olacak. Ve yarışmanın sonucunda kazanan takım Gen Z takım kupasını almaya hak kazanacak. Eğer bu video şu anda yirmi dört saat içerisinde en az yüz bin beğeni gelirse benden çok uzun zamandır istediğiniz okulun gizemi başlayacak. Evet, yanlış duymadınız çünkü o birazcık lanetli olabilir ve ikinci sezona bağlanabilir. O yüzden şimdiden böyle küçük bir spoiler vermek istiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Tabii ki beğeni butonuna şu anda abone oluyorsunuz. O zaman lafı hiç uzatmadan Gen Z ekibinin yarışmasına geçiyoruz. Hazır mısınız? Kanala abone oldun mu? Olmuşsundur bence. Hemen geçiyoruz. üç, iki, bir, geç.
Saat kaç oldu ya?
dokuz buçuğa geliyor.
Fitness Hoca nerede kaldı ki? Umarım gelmez.
Arkadaşlar yok bu.
Merhaba sevgili Gen Z Koleji öğrencileri. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Sizlere geleneksel Gen Z Koleji turnuvamızın yaklaşık yarım saat içerisinde başlayacağını bildirmek için geldim. Turnuva mı? Oha oha, böyle bir şey mi vardı? beş yılda bir yapılan bu turnuva şanslısınız ki siz mezun olmadan size de denk geldi.
Geldik bunun kakoslusu. Bunun tadı hani beyaz bir tane çikolata olur ya, ismi ne onun ya.
Hoca bu yüzden geldi. Kurallarına göre katılımcılar tarafından üçer kez yarışmaya hak kazanacak.
Neyse. Siktir et.
Toplamda dört etaptan oluşan bu turnuvayı kazanan başarı sınıfı unvanını kazanacak.
Yuvarlak böyle. Ben bunu daha önce asla denemedim. Şu an burada aldığım ve hiçbirini denemedim.
Ayrıca ben yarışmaya her bir öğrenciye sözlü notundan artı on puan eklenecek.
Ama şunun normal biskolatasını denedim tabi.
Kazanan takım yirmi dört ayar som altın Gen Z almaya hak kazanacak.
Arkadaşlar bunun normal biskolatasını denedim.
Takım kupası demişken umarım bu sene içindeki lanet ortaya çıkmaz.
Bu da oynuyor.
On puan mı?
Evet bu da.
Mı?
Güzel, bu da güzel.
yirmi dört puan mı?
Hı.
Aynen öyle. Şimdi aranızdan yarışacak olan üç yarışmacı ayağa kalk. Anlaşıldı. Siz en iyisi kendiniz iki saniye yarışacak olan üç kişiyi belirleyin ve o üç kişi on beş dakika içerisinde rakibin çevresinde olsun. Eee kim yarışacak?
Tabii ki ben. E tamam ben de.
Ben de. Ben olmazsam net kaybedersiniz.
Egoist olmak benim. Lider de benim.
Hayır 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 hayır. Yapımcı ya
Ananı sikeyim telefon.
Bayılarak en zor anlarda tüm problemleri anında çözen kişi benim.
Tamam yeter. Bu işi ancak taş kağıt makas çözer. Hazırsanız üçte bitiyor.
Bu Ruffles'ı deniyoruz. Rastgele aldım içinden bir tane. Bismillah.
Bitireceğiz. Resim yarışması. Harika bir takım olacak.
Arkadaşlar çok güzel.
Demiştim.
Arkadaşlar.
Heyecanlanmayı tercih edersin.
Pastacına ihtiyacımız olur belki.
Acayip güzel.
Tatlım, bir konuda ihtiyacın olmuş.
Bu. On.
Ama sen tam bir sınıfa geçmedin ha. Eski sınıfıma yardıma geldim. Gönlüm hala burada. Hayır ya. Tamam tamam halledeceğiz.
Otur yerine izle.
Arkadaşlar annem babam annem istemedi, ben direkt ağzıma dikeceğim.
Herkes toplandığına göre yerinize geçin, ilk etabı başlatıyorum.
Babam da istemedi.
Aranızdan bir kişiyi seçip o kişinin portresini çizeceksiniz. Ve bu yarışmanın kazananı bu sayede tam beş puan kazanacak. Hazırsanız üç, iki, bir, başlayın.
Ben öyle gerizekalılık yapmam.
Benim çizeceğinizi söylememe gerek bile yok aslında ama yine de söyleyeyim. Nasıl poz vereyim?
İyi de ne çizeceğiz?
E herhalde benim gibi manken bir girl bulmuşsunuz. Çabuk işinizin başına.
Tamam tamam halledeceğiz.
Şimdi yerlerinizi gösterin. Özellikle o beyazlar gelen fareleri ve oyuncularla da tarihe gömeceğiz. Ay görüyor musunuz ne kadar da inanarak boş konuştu.
Arkadaşlar.
Orasını göreceğiz Genze ekibi.
Buse bu tarafa bak.
Yanlış bir portre seçimi olmuş.
Ah.
Bastı bacaklı birinden konu mankeni olmaz. Seni var ya mahvederim.
Arkadaşlar bu kadar güzel bir şey yok. Hepsinden en çok beğendiğim bu.
Nasıl poz vereyim? Değiştireyim mi?
Hadi yeter.
Ee, yine bir şey üstüne. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.